Sevgili arkadaşlar merhaba. YouTube kanalımın takipçileri bilirler. Üzüntülerimi, sevinçlerimi, başarılarımı hep sizlerle paylaşıyorum. İki, iki buçuk yıldır tanıyorsunuz beni az çok. Bugün hayatımın en mutlu günlerinden biri gerçekten. Bugün ben artık doktorum. İsrail Sol Siyasal Partileri ve İsrail dış politikası üzerine doktorum artık ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Arkamda şöyle mis gibi görüyorsunuz Boğaz manzarasını. Şu anda İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin balkonundayım. Şöyle mis gibi de parmağım gözüküyor. Şöyle yapayım. Hı. Mis gibi de şöyle çayımı aldım arkadaşlar. Sınav üzerine yaklaşık bir buçuk saat, iki saatlik bir sınavdı. Sabah kahvaltısından sonra ilk kez içtim bu arada, söyleyeyim e, çayı. E, saçım başım dağınık görüyorsunuz. E, iki saate yakın bir e, tez savunması, doktora tez savunmasından sonra kendimi balkona attım. Şöyle düşünmeye başladım. Nefes alıyorum. Mutluluk nefesleri tabii bunlar. E, doktora tezi yazıp savunanlar beni daha iyi anlayacaktır elbette. Çok farklı bir duygu bu. Düşünün, e, yıllardır üzerine titrediğiniz, e, çalıştığınız doktora tezinizi savunuyorsunuz alnınızın akıyla ve geçiyorsunuz. E, doktora tez komitemdeki tüm hocalarımın oy birliğiyle e, oldu bu arkadaşlar. O da benim için ayrı bir onur verici elbette. İstanbul Üniversitesi'nin çok deneyimli e, hocaları tez e, komitemdeydi. E, bu mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. Çok kısa spontane bir video e, olacak arkadaşlar. E, diyorum ki herkes bu mutluluğu yaşasın bence. Yaşam boyu eğitimse eğer bizim amacımız sevgili arkadaşlar, herkese e, bu mutluluğu yaşasın, bu deneyimi e, alsın diyorum. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum. Balkonda dolmaya başlıyor çünkü yavaş yavaş. Kimseyi böyle rahatsız etmeyin. Bağırarak konuşuyorum bir de rüzgar e, sesiyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin ve kanalımızın sloganıyla e, ve şu manzarayla bitirmek istiyorum. Bol okumalı günleriniz olsun. Deneyimlerimi e, Zonguldak'a gittiğimde kameramı açıp tekrar sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın. Şöyle göstereyim. E, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin manzarasını. Şurası e, Haliç tarafı arkadaşlar. Haliç'e bakıyor gördüğünüz gibi. Şöyle Sarayburnu Sirkeci tarafı burası. Birinci köprüyü görüyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben çayımı soğutmayayım en iyisi.